Şimdiye kadar aldığım en orijinal soru, soran arkadaşı tebrik ederim. Evet, satabilirsiniz. Mümkün. Tabii ki dijital ürün formatında oluyor. Öncelikle şuna bakalım. Talep var mı? Talep elbette işte bir banyo havlusu kadar, bornoz kadar veya kedi evi kadar tabii ki yok. Yani kaç kişi bir kısa filme ihtiyaç duyar ki? Ama satan var mı? Senaryo satan var. Türkiye'de var mı? Yok. Niye? Çünkü kimsenin aklına gelmiyor. Daha önce özel ders podcast'inde de söylemiştim ya, hani insanların aklına gelmiyor böyle şeylerin satılabileceği. Halbuki gayet de satılabilir. Ama bunu şöyle düşünmek lazım. Ben bir işte senaryo mağazası açıyorum Etsy'de ve bütün iaşemi, yani ihtiyaçlarımı, maddi ihtiyaçlarımı bu mağazadan karşılayacağım gibi beklentiniz varsa elbette bu olmayacak. Yani hiçbir zaman günde 20 tane senaryo satmayacaksınız Etsy'de. Bu mümkün değil. Ama şöyle düşünün. Siz bir senaristsiniz veya bu alana girmek isteyen, bu alana ilgi duyan bir kişisiniz. Böyle bir Etsy mağazası sizin vitrininiz olacaktır. Yani biyonuza, Instagram biyonuza bir link olarak ekleyebilirsiniz. Orada yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Peki ticaret nasıl ilerliyor burada? Bir müşteri listinginizi keşfediyor. İşte örnek verelim. Siz bir 20 dakikalık, İngilizce tabii ki, korku filmi senaryosu yazdınız diyelim. Çok orijinal. Temayı belirtiyorsunuz arkadaşlar listingde. İşte bu konuya da hiç aşina <laughs> değilim. Düzgün örnek veremeyeceğim de. Yani işte bir Türkiye'de geçen cinli bir korku filmi <laughs> olsun, tamam mı? Dediniz ki işte Oriental Horror Movie senaryo yazdınız. Müşteri de aa ne güzel, çok oryantal bir şey, çok ilginç bir şey diye girdi. Size mesaj atacak. Diyecek ki işte sorular soracak. Bu senaryoyu mesela ben bunu kullanabilir miyim? En önemli soru bu değil mi? Çünkü <laughs> bir senaryoyu 35 kişiye satmanız mümkün değil. Sonuçta bir kez çekilecek film. Yani tek seferlik satışa matuf şeyler bunlar. Evet diyeceksiniz, işte telif haklarını size devrediyorum. Gerekirse bir sözleşme de yapabiliriz. İsterseniz sözleşmeyi bana iletin gibisinden. Müşteriyi bu durumda Etsy dışına çekmek o kadar kolay ki, çünkü o sözleşmeyi iletmek için sizin mailinize ihtiyaç duyacak ve mailinizi verdikten sonra siz Etsy dışına çektiniz zaten müşteriyi. O müşteri sizin için uzun vadeli bir network artık. Hatta satışı Etsy'den yaptırmak zorunda da değilsiniz. Dışarıdan da ödemeyi alabilirsiniz ve daha da önemlisi, bu adam mesela örnek verelim bir Amerika'da bir üniversite öğrencisi, işte sinemacılık öğrencisi, bu alana ilgi duyuyor ama senaryo yazamıyor.
Bu adama birden fazla senaryo satabileceksiniz. Yani bu kişinin veya bu ekibin, sizden satın alacak kişi neyse artık, onların senaristi olabilirsiniz, değil mi? Yeter ki güven sağlayalım. Yeter ki yazdığımız senaryo düzgün olsun. Bu soru kapsamında başka bir alt soruyu da cevaplayayım arkadaşlar. ChatGPT'ye yazdırabilir miyim? Kısmen evet. Ben denedim bu videoyu çekmeden önce ChatGPT'ne Pro özelliğiyle tabii bir kısa film senaryosu yazdırmayı denedim. Şöyle bir sorun var arkadaşlar. Çatıyı güzel kuruyor. Yani sinopsis olarak güzel oluşturuyor senaryoyu. Hani konular falan. İlginç şeyler çıkarabiliyor. Tabii yazdığınız prompt bana bir kısa film senaryosu yaz olmasın. Biraz daha hani detay ver. Çatıyı güzel kuruyor ama ince işte, işçilikte çok iyi değil. O yüzden şöyle yapılabilir. Sinopsisi yazdırırsınız. Yani mayayı ChatGPT'ye yaptırabilirsiniz ama ekmeği siz yaparsınız. Yani o hamuru hazırlar. Onu yoğurup şekillendirmek, tat vermek size ait olur. Yani evet, yapay zekadan destek alabilirsiniz kısmen de olsa. Bu şekilde farklı temalarda film senaryoları oluşturabilirsiniz. Ben Türk mağazaya rastlamadım. Yani böyle bir Türk mağaza hiç görmedim. Hatta yurt dışında da çok yok. Yani çok böyle yüzlerce rakibiniz olmayacak. Burada önemli olan iyi bir marka yaratabilmek. Ve bu ürünün alameti farikası şu arkadaşlar. <laughs> Ürün tek seferlik. Yani dedim yani bir kişiye satabilirsiniz sadece bir senaryoyu. Güzel yanı ne? Yeni insanlarla tanışmak ve mutlaka yaptığınız sözleşmede şeyi belirtin. Eğer bunun filmini çekeceksen mesela senaryoda senarist olarak benim adım yazacaksa fiyatı şu, yazmayacaksa ben bunun telif haklarını sana devredeceksem fiyatı şu. Yani gidip Yıldız Tilbe'den şarkı alıyorlar ya, Sezen Aksu'dan şarkı satın alıyor şarkıcılar. Şimdi <laughs> söz yazarı olarak kendi adları mı yazacak yoksa Sezen Aksu mu yazacak? Bunun fiyat tarifesi farklıdır. Büyük ihtimal benim adım yazsın der diye tahmin ediyorum. Çünkü amatör filmciler öyle. İlginç bir ürün grubu arkadaşlar. Eğer birazcık da olsa yeteneğiniz varsa film işlerine, ben denemenizi öneririm çünkü farklı bir deneyim olacaktır sizin için. Eğer tutturabilirseniz hiç tahmin etmediğiniz boyutlara varabilir.